Alacağım. Sevimli sabun köpüğü yapacağım. Baloncukların içinde nasıl olacağını şimdiden hayal ediyorum. Bir sürü baloncuk olacak. Harika bir şey. Aa, dalmışım. Wednesday ne istiyorsun? Fark etmedim. Hamuru böyle damlatılmışım. Ama aslında fena fikir değil. Böyle tabağa koyacağım. Ve şimdi ise tabancanın kendisini çizeceğim. Baksanıza, bence harika görünecek. Ve şimdi ise rengarenk yapacağım onu. Bence çok güzel oldu. Kızlar, zaman doldu. Eller yukarı. Gösterin bana ne yaptınız. Ne oluyor orada?
What?
Aa, ne? Şey mi gösterecek? Aa, hayır. Hiç de güzel değildi bu hareket. Sende ne var Enid? Vay canına, bu çok tatlı. Enid, kesinlikle sen kazanıyorsun. Ödülünü al. Oley, teşekkürler. Artık sabun köpüğü yapabilirim. <laughs> Bütün sabun köpüğü bulutları var burada. Ha, Wednesday nereye gidiyorsun? Kurtarın.